Aynı anda böyle onlar beklemek yok. Mesela sen de kim atacağını bilmen lazım işte. Bunun kararını vereceksin. Hadi. Hadi. Top durmayacak. Top durmamaya çalışacak. Top durmama. Altta gezdir top.
Normali o ama
Ben başlamaya başladım. Hadi abi. Hadi hadi. Gitmesin. Al al. Toplar kessin. Toplar kessin. Siz de karşılıklı birbirinize atabilirsiniz ki. Aynen.
Devam devam. Güzel güzel.
Top var adamın elinde. Tamam. Bir dakika. Aynı anda atarsan ne olur?
Hepsini bana atın.
Hayır olur mu canım ya? Sen bunu attın, bu onu attı. Nasıl aynı anda iki tane top olacak?
Hocam bunu var ya, yapma ihtimali yok aynı anda. Neden? Neden? Biz atalım, sen de hem topu at. Hem topu atıyor hem ben bunu attım.
Bana atacağım bana.
Bunda boş. Bunu atacağım.
Karşılıklı haydi başla başla haydi.
Hadi gel gel. Hadi. Hadi evet.
Gökay, Gökay bir daha topu bak. Al bakayım oğlum. Al. Al, al bakayım topu da. Al,
Al, al,
Evet bu. Evet bıraktım. Geldim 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 geldim. Geldim. Evet bu. Kaçırmıyoruz evet. Hemen top bana atınca hemen oraya hemen başlayabilir. Geldim geldim geldim. Hoppa. Evet bu harika. Şimdi bunu istiyorum. Aferin Sefa. Evet oradaki başlayabilir evet. Evet. Başla başla evet evet çabuk çabuk evet. Hemen dört tane evet bu. Evet. Gel. Hoppa. Tamam iyi güzel. Tamam işte bu. İyi.
O yavaş yavaş.